Çok yoğunsunuz biliyorum. Bu yoğunluğunuzda bize zaman ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum Emir Bey.
Ne demek, rica ederim. Benim için zevkti.
Sayenizde erkeklerin de en az kadınlar kadar estetiğe düşkün olduğunu öğrendik.
Bilinmeyen bir gerçek.
<laughs> Peki sizde hiç estetik var mı Emir Bey?
Hayır yok. Ama ihtiyacım olursa yaptırırım.
Ama estetik yaptıran biri ben estetik yaptırdım demez tabii ki. Size nasıl inanalım bu konuda?
İyi bir estetik cerrahı sorun. O anlar.
Peki son bir soru. Kadınlar. Kadınlarla aranız nasıl Emir Bey? Emir Bey?
Kadınlar?
Hı hı, kadınlar. Hayatınızda hep kısa süreli ilişkiler olduğu söyleniyor. Yani özel bir ilişkiye yer olmadığı konuşuluyor. Bu doğru mu?
Evet. Bu doğru aslanım. Ama benim tek ilişkim işimle. İşimi en mükemmel şekilde yapmak ve sürekli gelişmek. İşte benim tek aşkım bu.
Yani bir ilişkiniz olduğunda kafanız karışır, işiniz aksar, öyle mi?
Aslına bakarsanız aslanım, bu daha önce başıma gelmedi.
Peki ya aşk?
Aşk.
Hı hı.
Aşk arıyorsanız peri masalları okuyun, romantik komediler izleyin. Güzellik peşindeyseniz bana gelin, beklerim.
<laughs> Anlaşıldı. Anlaşıldı. Çok teşekkür ediyorum Emir Bey.
Rica ederim, ne demek?
Ona da uzanabilir miyiz?
Tabii buyurun.
Teşekkür ederim.
Efsun sık sık gelir mi buraya?
Neredeyse her sabah Efsun'un atlara olan aşkı sonsuzdur. Kaydın kopyasını size gönderirim.
Tamam, teşekkür ederim.
Rica ederim.
Pardon.
Hı hı.
Günaydın Canan.
Ah, günaydın hocam. Neredesiniz?
Dışarıdayım, ne oldu?
Hocam etik kurulu toplanıyor da sizin için. Efsun Hanım istemiş.
Bir atınızı alıyorum.
Tabii.
Ben de sana gelecektim. Düşüncelerimi, sözlerimi toplamak için geldim buraya.
Benim için gurur meselesi olduğunu bile bile, cerrahlığımın sorgulanacağını bile bile bunu bana nasıl yaptın? Ben sana benden bu kadar nefret edeceğini ne yaptım Efsun?
Emir seninle bir ilgisi yok. Ben mecbur kaldım.
Mecbur kaldın. Efsun, amacın ne? Amacın ne söylesene, neden oyunlar oynuyorsun bana?
Oyun falan oynamıyorum Emir, inan bana lütfen.
Bir öylesin, bir böylesin. Bir geliyorsun seni klinikten attıracağım diyorsun. Bir yakın davranıyorsun. Anlamıyorum ben seni. Ne istiyorsun sen benden? Efsun, bana söz vermiştin.
Emir, ben sana zarar vermem. Oyunlar oynamam. Hele dün geceden sonra.
Dün geceden sonra ne? Dün gece neydi senin için?
Seni kurula çıkarmak istemedim. İstemiyorum Emir. Ama yönetim kurulu, Pervin Hanım, baban. Baban istiyor.
Babam.
Beni suçlamadan önce bir düşün. Durumuma bak. Babam bile seni o kurula çıkarmak için...
O benim babam değil.
Ne? Değil mi? Emir! Emir!
Ayşe ve Bade ayrı katlarda. Başlarına da birer hasta bakıcı diktim. Asayiş Berkemal yani.
Sağ ol Binnur, sağ ol.
Bana teşekkür etme. Emir çözdü. VIP oda ayarladı, kurtulduk. Sen iyi misin?
Değilim. Emir bugünden sonra hayatta güvenmez bana.
Ya sen onun güvenini kazanmanın bir yolunu bulursun. Sen koskoca Antep'in gönlünü kazanmışsın ya. Emir'inkini mi kazan? Yapma. Yapma bunu, yapma.
Ben ne yapıyorsam çiftlik için, babam için yapıyorum. Sen burada olmasan bir dakika dayanamazdım bütün bunlara.
Bak beni şey gibi düşün. Ben senin arkandaki gizli gücüm. Süper kadın. Bilen Binnur. Bir.
Cıvıma, cıvıma. Görüyor musun?
Ya sen rahat ol. Güzel geçecek. Onun suçu yok. Hadi.
Hepiniz hoş geldiniz.
Evet. Bugünkü toplantı konumuz Doktor Emir Demirhan'ın geçtiğimiz günlerde yapmış olduğu ameliyatla ilgili. Hastamız tiroid hastası ve ameliyat sonrası yaşamış olduğu tiroid fırtınası vakası.
Hasta ölüm tehlikesini atlatmış, hastanemizden taburcu edilmiş olup sağlık durumu düzelmiş olarak.
Hasta ameliyat olmak için raporlarda sahtecilik yapmış olup tiroid hastalığını bizden gizleyerek büyük risk almıştır.
Ameliyat sonrası hasta yaşananlarla ilgili tüm sorumluluğu alıp doktorundan ve hastanesinden şikayetçi olmayacağına dair belge imzalamıştır. Buyurun.
Bazı testlerin yapılmasında Doktor Emir Demirhan'ın ihmali olup olmadığına dair şüpheler.
Emir Demirhan gerekli tüm tetkikleri yaptırmış, önlemleri almıştır. Hastanın tedavisiyle ilgili hiçbir ihmali yoktur.
Katılımınız için teşekkürler.
Teşekkürler.
Yine de şüpheli şeyler tabii.
Emir. Emir durur musun lütfen? Emir, Emir. Bir dur lütfen. Kurul sonucunu merak ettim.
Bir hafta klinikten uzaklaştırma cezası aldım.
Ne? Hayır olamaz. Olamaz, kimse seni klinikten uzaklaştıramaz.
Karar bu. Hakkımdaki inceleme bitene kadar kliniğe gelmiyorum.
İnceleme mi? Ne incelemesi ya? Senin suçun olmadığı apaçık ortada.
Efsun,
Özür dilerim. Özür dilerim. Benim hatam. Çok özür dilerim.
bu babamla benim aramda. Kendince beni ezmeye çalışıyor.
Nereye? Ben de seninle geleyim.
Yalnız kalmak istiyorum.
Ya ben gerçekten seni anlamıyorum, inanamıyorum ya. Ya uzaklaştırma kararı ne? Okul mu burası? Kurul tarihinde yok böyle bir saçmalık. Zaten bu kurul mevzuyla Efsun'la Emir'in arasını iyice açtın.
Ya Pervin, adam sadece derdini anlatıp gidecekti. Ama Emir işte böyle ukala ukala konuşmalar. O bu işlerden biraz uzak kalsın, aklını başına getirir o.
Vallahi sen oğlunu hiç tanımamışsın ya. Sen cezayla Emir'i terbiye edeceğini mi düşünüyorsun?
O egosunu törpülemedikten sonra klinik mlinik yönetemez ya.
Ay Efsun var. Bak birbirlerini düzeltecekler, dengeleyecekler. İki ortak aynı bizim gibi. Biz seninle böyle konuşmadık mı?
Bizim gibi olamaz. Ya Emir olduğu müddetçe onlar bizim gibi olamaz.
Ay tamam ya şu saatten sonra ne kurulla ne de Emir'le ilgili bir kelime daha duymak istemiyorum ha.
İyi o zaman. Serpil beni evden attı, onu konuşuruz.
Oh iyi yapmış.
Seninle aşk yaşadığımızı sanıyor.
He? Aa. Bak <laughs> yarabbim ya.
Ah.
Merhaba Efsun abla.
Burcu, canım Emir abin orada mı?
Hayır gelmedi.
Tamam, gelince bana haber verir misin?
Tamam ararım.
Neredesin Emir ya? Neredesin? Alo? Babacığım nasılsın? İyiyim babacığım, iyiyim ben de. Ne olsun işte. Koşturuyorum. Sen ne yapıyorsun? <laughs> Tavla mı? <laughs> Recep abi bilerek yeniliyor sana. <laughs> Geldiğimde vereceğim o tabloyu kolunun altına, görürsün. <laughs> Bir tanem benim. Tamam babacığım. Sen iyisin değil mi? Sağ olun, her şey yolunda. İyi, iyi. Tamam babacığım, öpüyorum çok. Kendine iyi bak, konuşuruz yine. Ben seni ararım. Bay bay.
Ay, evet haklısınız hanımefendi ama kendisi yurt dışında çok önemli bir ameliyata gittiği için.
Zamanımız boşuna gidiyor şu anda.
Ama şöyle yapacağız. Tamam. Evet ama ekstra bir durumumuz var.
Ne oldu?
Yani kendisi çok önemli bir ameliyat.
Sebebi nedir peki?
Çok önemli bir ameliyat var.
Yani bir sürü zaman harcıyoruz, buraya geliyoruz.
Anlıyorum hanımefendi. Çok haklısınız. Rica ediyorum ama beni bir dinlemeniz lazım.
Emir Bey, evet gerçekten bir sebebi olmalı yani.
Şöyle bir durum var. Kendisi...
Emirsiz ilk gün. Bakalım daha neler olacak.
Telefonlara çıkmıyormuş.
Çıkmaz tabii. Ben olsam ben de çıkmam.
Haber var mı?
Yok. Evine uğradım sabah. Yoktu evde. Nerede acaba?
Sen bak bakayım bana. Sen gece hiç uyumadın mı? Gözlerinin altı mosmor olmuş.
Ya uyudum. Mışıl mışıl uyudum. Çok erken yattım. Belki de ondandır.
Bir şey diyeceğim. Canan denen kadın var ya. 17 yıldır burada çalışıyorum dedi. Bunlar deneyimsiz birini işe almazlar. Bence bu kadın 50 yaşında falandır.
Yok artık. Taş çatlasa 30 derim.
Aa, ben demem.
Aa ben derim. Derim ben. İyi işçilik. Emir iyi iş çıkarmış.
Yani.
Ay aman neyse hadi. Tek başıma patronlukta ilk günüm. İşimize gücümüze bakalım biz.
Halledersin sen.
Hallederim herhalde.
Dik dur.
Hallederim. Tamam hadi görüşürüz.
Halledeceğiz.
Al bakalım.
Efsoş.
Binnur.
Dışarıda hastalar sabırsızlanıyor. Ne zaman alacaksın?
Az kaldı az. Vallahi imza atmaktan parmaklarım yamuldu.
Evet Efsun Hanım. Şunları şöyle bırakıyorum. Acil çünkü bunlar halledersiniz. <clears throat>
Hastam var ya. Hasta bakamıyorum ben.
Vallahi bir şey diyemeyeceğim Efsun Hanımcığım, biliyorsunuz idari işler beklemiyor.
Beklemiyormuş.
Efsun Hanım odanızda hasta bekliyor.
Merhabalar. Merve Hanım hoş geldiniz.
Efsun Hanım, pardon. Yurt dışından bugün Emir'e gelen hastalar var ameliyat için. Ne yapalım, arayıp duruyorlar.
Otele yerleştirin, ben hepsini tek tek ararım.
Tamam, kolay gelsin.
Hemşiremi çaldığı yetmedi, bir de önlüğümü değiştirmiş. Önlüğe bak daracık. Ben bunda nasıl operasyona gireyim? Kendi de böyle giyiniyor demek ki.
Ameliyathanede çok eksik malzeme var. Öğleden sonraya kadar kesin hallederiz.
Kas var.
Sisteme giremiyorum ben. Teknik ekip çağırdım, gelmiyorlar. Hasta bilgilerine erişemiyorum. Ben nasıl
Yemekhanenin havalandırması bozuk. Ben hastayı sokuyorum, havalandırması bozuk. Ben orada kadına nefes terapisi yaptırmaya çalışıyorum. Kadın mis gibi musakka kokuyor.
Kas var.
Canan, Emir sempozyuma geliyor mu yarın?
Belki gelir, belki de gelmez.
Ama çok açıklayıcı oldu bu. Bu kadar bilgi verme. <laughs> Bir şey daha soracağım. Emir hem bu kadar çalışıp hep idari işleri nasıl hallediyordu?
Yani şöyle söyleyeyim, Emir Bey sabah erkenden kalkıp idari işlerini evinde hallettikten sonra öyle hastaneye gelir.
Ondan öğlen geliyordu. Ay ben onu yan gelip yatıyor sanıyorum.
Efsun Hanım size şu kadar söyleyeyim. Yani şu dünyada asla yan gelip yatmayan tek insan Emir Bey olabilir.
Peki niye burada değil de evde hallediyor o işleri?
Efsun Hanımcığım yani sizin de bildiğiniz gibi cerrahlık gayet dikkat gerektiren bir iştir. O da dolayısıyla bölünsün, konsantrasyon dağılsın istemiyor.
Çok zekice. Bayağı mantıklı. Keşke bunları sabah sorsaydım.
Keşke.
Mesai bitti. Neyse görüşürüz. Allah'a emanet.
Görüşürüz.
Emir. Emir.
Emir! Emir!
Oh be. Havada mis. İyi ki geldik ha.
Hava önemli.
Evet. İyi ki geldik. Bak eski günlerdeki gibi Emir de gelirse havuz keyfi yaparız.
Emir'den haber var mı ya?
He?
Emir'den diyorum, haber var mı?
Emir buralarda olabilir. Bana çünkü böyle bir gerginlik geldi. Kasılmalarım başladı çünkü. Böyle hissederim ben. Emir böyle buralarda olabilir. Emir.
Açık büfe vardı değil mi burada? Çok acıktım.
Olmaz mı? Bura full açık büfe. Sen de strese girme. Mini bar var. Oraya geçelim. Yürü.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.